Ben de bugün birlikte. Bu arada demin, ay. Daha deminden kalan şey işte oyunu açtım gene. O ne diyor oğlum? Bugün yapıyoruz kardeş tok kiş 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 tok kiş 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 tok kiş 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 tok kiş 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 tok. Bir şey bilmez diyecek. Ha, bir şey yapmıyoruz. Evet, bugün arkadaşlar öylesine bir video çekeyim dedim ben. Sıkıldım çünkü evde. Kargada bayağı sıkıldık. Bugün kediye kamera takacağız. Hayırdır meselesi. Puh. Ay yok. Ay yok. Şimdi arka bakalım. Çünkü e, tabletimi almam lazım ilk önce arkadaşlar. Tabletimi izleyeceğiz. Ya ama bak gene benim kırılıyor. Ya manyak karı, bunu konuştuk ya. Ay. Zorladık lan. Evet, buradaymış. Bayağı da düşündüğümüz gibi oldu. Şimdi bir tane kamera alacağız. Ben şunu almak istiyorum. Şu üç numara bayağı bomboş duruyor yani. Evet. Ama ilk önce kedi bulacağız. Evet, burada. Oha çok iyi. Ben iki ve üçü de alacağım. Bir dakika. Karga mı var burada? Neyse arkadaşlar. Diğeri neredeydi? Evet. Kız, kedi nerede bu arada? Ha, şuradaymış zaten. Nerede lan? Ha. İkinci takılıyorum. Aga be. Ha, takıldı. Üçüncü sen de takıl bacıkım. Ay çok iyi. Üç tane kamera geziyor şeyin üstünde kedinin. Zorlandık yani. Bakın çok güzel. Hatta bir dakika ben geleyim yanına kedinin şikonun. Bir de bir. Tamam, biri ön izleriz. Ay! Salak karga ödüm patlattı. Aa! Kedinin yani nerelere baktım göreceğiz. Yemin et. Evet karga gel bacıkım. Ee, bu kedi hala burada. Kedinin arkası gözüküyor. <gasps> Salak karga bizi arıyormuş. Lan! Karga! Eyvah.
Bak iki ve biri görebiliyorum. E, durduk. Arkadaşlar kedi gidiyor. Bir dakika. Yoksa kedi ormandan mı gidiyor? Kedi neredeydi? Şuradaydı değil mi? <laughs> Kedi sen ormandan mı gideceksin la? Lan nereye bakıyorsun? Gideceğim tabi. Niye gideceksin? Karga beni çok korkutuyor. Ama o da senden korkuyor zaten. Ha bana ne? Ben korkuyorum yine de. Bak karga korkutucu değil ha. Benim için korkutucu. Lan sen de bir laftan al. Lan manyak kedi. Onu ben yapmadım, sen yaptın ilk öncelikle. Bak gitmem, orman zaten kedisiz olmaz ki. Ya salak mısın Defne? Oha adam biliyor kedi. Ne sandın ya? Benim arkadaşlarım da hep senin fanın. Videolarımda gözüküyorum diye beni havasız havalı sanıyor. E tamam işte ne güzel arkadaşım var. Bin tane. Ya ne bin tanesi ya? E nerede arkadaşın? La kedi sen de bir takıl be. Üf. Yalnız ben bir yere takılmam. Salak kedi sana demiyorum zaten. O zaman niye kere diyorsun lan? Sana ne be? Yürü git. Gidiyorum zaten. Nereden gidiyorsun bu arada? Ormandan gidiyorum. Ormandan taşınıyorum artık. La evim var sanki be. Bir dur kedi. Kargayı yaptı da bana yapamazsın bence çok. Ya niye on niye koymuyor, koyulmuyor be? Bir dursan hani artık. Öf, ne yapacaksın ya? Fotoğrafını çekeceğim. Çok güzel. Ha, aynen. Lan salak kedi. Şimdi şunu sana bir yapıştırırım. Kedi gitti. Ha. Ya. Bilerek aldım arkadaşlar şimdi bugün kedi izleyeceğiz. Beni izleyeceksiniz anladım. Ya salak mısın? Ne izlemez? Öf, tamam anladık. Şu eve gideceksin be. Ya takma şunları ya, çok ağır. Nasrettin Hoca gibi ol azıcık be. Yük kaldır yük. Nasrettin Hoca günün şeyinde yemek yiyor sadece be. Hayırdır? Nereye gidiyorsun be salak kedi? Daha nereye gideceğim böyle? Hadi karga gelecek. Gelmesin korkuyorum. Lan manyak o da, o da senden korkuyor. O, o zaman gelmez zaten. Manyak bu vallahi. Burada mı duruyorum böyle bomboş? Salak bu kedi. Sensin o. Aman. Ormandan gidecek yolu biliyor musun Allah için? Abi sana bir şey de yapışmıyor ha. Ay. Kör oldum şurada iki saniyede be. Bak yapışmıyor ya. Bak buralara da yapışmıyor. Ay yapıştı.
Yapıştırdım herhalde. İkinci yok. Ha şurada. Dur bir kedi be. Bak gözünü yapıştırmıştım ben. ben. Yapıştırma. Kedi be. Bir tanesini mi yapıştırsak ki? Bir zahmet. Lan yapışmıyor. Heh. Yapıştı bak ağlam. Sen ağlama be. Üf, ne konuşuyorum böyle bomboş. Bir dakika, kedinin gittiği yerlere koy. Ha buradaymış. Gittiği yerlere koyarsak gidiyor. Bir de şuraya bir tane koyalım. Bitti zaten. Tamam, kedi artık çok rahat, çok profesyonel izleyebileceğiz. Ay. Bir dakika, kedi ormandan gidiyorsa. Onu daha iyi izleyebiliriz arkadaşlar. Ormanın nereden gidildiğini bulabiliriz ve kargayı da şehre lazım. Şimdi bakacağız. Evet, bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Oha, kedi daha buradan çıkmamış. Kuyruğunu görüyorum şu an. Karga neredesin biliyorum. Karga bak. Oha! Ne diyor oğlum? Nerede? Bak bak şu. Nereden biliyorsun? Kör müsün karga? Ha. <laughs> Arkadaşlar siz görmüyor musunuz? Arkadaşlar yorumlar açıksa kuzenimle vlog yapmak istiyorsanız yaparız. Yorumlar açıksa yazın. Ay karga ay. Zaten önceki videoda demiştim ama ilk bu yüklenirse ilk bunu göreceksiniz. Defne tamam sen yap da kedi ne der sana? Bir şeyler der sanki duydum ben. Yok, kedi buradan ormandan gidecekmiş karga. Nasıl ya? O kedi gidemez ki. Gidecek yerini bilmiyor. Ya ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar Hello Spy ikiyi yüklemek isterseniz yükleriz. Hello Spy iki be? Ya manyak karga. Dedektif dedektif var. Araş araştırdım. Dedektif araştırma be. Oyunu oyunu. Manyak karga. Ya manyak be. Ben de bakacağım. Bakma. Neyse iyi bak be. Çok komik.
Ay, güleceğim yoktu giz. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar. Kedi ormandan gidiyormuş ya. Neyse aman gitsin de orman bize kalır. E kuşlar var. Kuşlar. Minnoşu da alan kuşlar işte. Gelebilecek sanki. Çok güzel şu an ritimdeyiz. Değiliz. İçime içime vursun kargaşa kış içime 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 vursun içime. Hayat görünce çok güzel kapkara bulutlarım. Dağıtıp atmalı, herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Ö, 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 ö. Ö, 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 ö. İçim iç vursun ritim içime. Evet, görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar deyip ben de videoyu bitiriyorum ve Zortika karga deyip de asıl bitiriyorum. Sonra yok Zortika karga demeyeyim ya. Manyak karga diyorum. Def, e, karga da manyak defne diyor ve videoyu bitiriyorsunuz. En güzel karga. Ya daha sabah körü. Lan ne sabah körü? Saat dokuz. Lan nereye gidiyor lan bu? Hayırdır vesilesi. Neyse ama nereye gidiyorsa gitsin. Kar kar. <laughs> Aa, üstüne çıktım. Ay ay gideyim bari. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Saat daha on. Hadi bay bay. Esselatu vesselam.